Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi Göktuğ, ablam, annem, ben, Hüseyin arabayı sürüyor. <laughs> Ee, otuz bir Aralık bir alışveriş yapmaya gidiyoruz, gezmeye, tozmaya gidiyoruz. Ben de dedim bir vlog başlatayım. Bay bay yapalım. <laughs> O yüzden bir vlog başlatayım dedim. Şimdi gidiyoruz, yoldayız, Nazilli'ye gideceğiz. Biraz gezeceğiz. Sonrasında tekrar görüşürüz. Videoyu burada başlatayım dedim. O zaman görüşürüz. Evet, şimdi biz Nazilli'ye geldik. Ben sizin için bir A yüz bir ve BİM turu çektim. <laughs> Göktuğ da dahil vardı. Şimdi hmm, rujum da bozulmuş hakikaten. Çok kötü duruyor. Neyse. <laughs> Gülmesin abla. Devam ediyorum. Maske takacağım için sorun olmaz diye düşünüyorum.
Ya ya.
Ya şurası çok kötü olmuş. Neyse, şimdi de Bambu'ya gidiyoruz. Orada da Elsiva Outlet tek izleriz. Bir şeyler bakarız. Ee, Madame Coco'da da indirim vardı. Belki oraya gireriz falan filan. Orada artık devam ederiz.
Daha o dediğin
Yani a,
Geldik.
okumadım ki ben.
Taman Hüseyin şey H E S kodu. Taman.
Ve geldik. Şimdi şurada Göktuğ için bir oyun alanı vardı. <laughs> Burası da çok tutmadığı için arada kapanıyor. Açık mı bir ona bakacağız önce. Şurada Watsons'a da girmek istiyorum. Özdilek de var. Madame Coco da şuradaydı. Sonra dolaşıp.
Göktuğ'a uygun bir şey var mı?
Ve şurası. Küçük arabalar var. Şuna filan binebilir. Tren var bak. Ay çok güzel. Anne. Bak burası da var oğlum. Göktuğ burada oynayabilir. Çok gürültülü ama.
Şimdi Göktuğ orada zor zor bıraktık. Çok eğleniyor ya. Biraz çekmeye çalıştım. Şurada da indirim varmış. Şöyle hoş geldin iki bin yirmi yüzde altmışa varan indirimler varmış. İhtiyacım olan yüz yıkama jeli istiyorum. Ama bulamadım. <laughs> O yüzden hızlıca bir dolaşacağım şöyle. Bir de şu çok güzel. Ha bu şeymiş. Dur bu değil.
Söyle ama.
Ha. Bu neymiş?
Şey, manikür seti diyor.
Küçük cüzdan gibi bir şey.
Şurada açığı var.
Ha. Şöyle küçük manikür setiymiş. Ee, şimdi size ne göstereceğim? Şunları. Şunlar çok tatlılar.
Satılmıyor.
on liraymış. Şöyle. Farklı renkleri de var.
Var, şunlar var ikili. Daha az olarak. Evet,
Şeyler nerede ya? Bir alana bir bedava var. Le Petit Maurice.
Yüz temizleme jellerini arıyoruz.
Ha evet. Palmolive'de de bir alana bir bedava varmış. Gerçi muhtemelen bunlar bugün sondur. Biz otuz bir Aralık'ta geldiğimiz için. Sabunlar altı buçuk liraymış. Şöyle aslında siyah nokta için galiba. Kil maskesi var. Nemlendirici çöl yıkım. Bunlarda da yüzde altmış indirim varmış. Burada bir yerde olması <laughs> lazım sanırsam ama bak şu.
Zaten burada baksana mesela bu temizleyici şey şey ürün ürün yani kategori, mesela bu da temizleyici ama hani şeyine göre ne denir ona?
Ha görmedim. Şu bak. Ha. Evet mak makyaj temizleme seti. Tonik spreydi. Şu da siyah nokta karşıtı diyordu. Ben bunların işe yaradığını düşünmüyorum. Deep Clean diyor. Bu ne? Ha bu göz makyaj temizliği. Evet, herkese yeniden me- merhaba. Şu videomun sonunu bitireyim artık yükleyeceğim diye ne zamandır çekemedim. Onu hazır kimse yokken buraya oturdum ve size aldıklarımı gösterip videoyu bitireceğim. Çünkü üzerinden bir hafta geçti neredeyse. Yarın cuma. Ee, şimdi gezmiştik biz. E-Sıva turu videomu yükledim zaten. Onu da izlemişsinizdir. Oradan aldıklarımı size ayrı bir video olarak yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel şeyler vardı ve bayağı bir şey aldık. O yüzden onu ayrı bir video olarak çekeceğim ve daha çekmedim. Ee, şimdi ay Göktuğ da çok eğlendi. Yarın bir daha gitmeyi planlıyoruz oraya. Bakalım bir şey olmazsa. Ee, şimdi Watsons'ı gezmiştik beraber. Watsons'tan bir şeyler aldım. Madame Coco'yu da siz gezememiştim. Göktuğ durmuyordu tek başıma. İki dakikada bir şey alacaktık. Hemen göstereyim.
Onları aldık. Ee, şöyle bir tanesini kendim aldım. Bir tanesini de ablama şöyle yirmi liraydı. İkinci yüzde elli indirim vardı. Bu kırk, otuz dokuz doksandan yirmi liraya düşüyordu. İki tane aldım. kırk lira verdim. Bir de şöyle mama kabı da diyebiliriz. İki bölmeli. Bundan aldım. İki, bir tane de çatal ve e, kaşığı vardı. Onları Göktuğ kullanıyor. Bunları <laughs> kullanmıyor. Onları yıkadık. Bu böyle Madame Coco'dan aldıklarımız. Şöyle demiştim. Ee, bayağı şey, bunda da indirim vardı. Hiç görmedim daha önce bu markayı, bilmiyorum ama çok güzel olduğunu ablam duymuş. Ee, şöyle göstereyim de adını şu an söyleyemeyeceğim. Bilmiyorum yani. Şuraya tutmam lazım. Yanlış yere tuttum. Bunu kullanacağım işte. Bunun ama sadece bu, bu rengi kalmış yani. Diğer renkleri yoktu. Ee, o yüzden denemek için bunu aldım. Sonra şöyle ikişer tane aynı renkte çok desenli peçeteler vardı. İnce ve yumuşak lazım olur diye aldım. Şöyle annem kendine şu boyayı beğendi. Beraber annemin saçını boyarız. Boyarız değil mi anne?
Boyarız.
Yani şöyle bunu beraber beraber boyarız. Sonra bir de kasa arkasında bir tane daha satılıyordu Diadermi'nin. Bir de bunu aldım. Bakalım. Bunda indirimdeydi. Bunları aldım. Sonra Migros'a falan da girdik zaten. Ee, üzerinden bir hafta geçtiği için onlar durmuyor. Ve videomu burada bitiriyorum. Bunu da ekleyip e, artık yüklemeye vereceğim <laughs> inşallah. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.